Merhaba arkadaşlar, telefondan Wifi şifresi değiştirme, TP Link şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arama sayfasına geliyoruz. Arama kısmına 192 168 1 1 yazıyoruz. Şifremiz admin ya da Türk Telekom olabilir. Küçük harfle admin yazabilirsiniz. Daha sonra oturum aç. Modemimizin arayüzüne girdik. Çevrimiçi cihazlarda 4 tane telefon gözüküyor. Şimdi şifre değiştirmek için kablosuz yazan yere geliyoruz. Bizde 2 tane ağ bulunuyor. 2.4 GHz'lik kablosuz ağ ve 5 GHz'lik kablosuz ağ. Türkiye ve Türkiye 34 düzenle diyoruz. Kablosuz ayarları. 2.4'te ağ adımız Türkiye. Parolamız burada gözüküyor. Biz 5 GHz'likte şifreyi değiştireceğiz. Türkiye 36 ağ adına yazdık. Parolayı da değişiyoruz. Değiştikten sonra kaydet diyoruz ve oturumdan attı. Bekliyoruz ağımızın gelmesini. Türkiye 34'ü 36 yaptık. Şifreyi tekrar gireceğiz. Belirlediğiniz şifreyle girebilirsiniz ve bağlan diyoruz. Türkiye 36 ağı. İnternetimiz gitmişti. Geri geldi. Bu şekilde arkadaşlar ağınızın ismini değişebilir. Ağınızın şifresini değişebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.